Merhaba arkadaşlar, benim ismim İzel. Şimdi size kendi yaptığım Barbie evimi tanıtmak istiyorum. Bu evi ben kolilerden yaptım. Şöyle hemen içini göstermek istiyorum size. Şurada bir çekmecem var. Hatta bir tane çekmece, 5 tane çekmece var. Şurayı bir göstermek istiyorum. Bu ne diye sorarsanız, kullandığım şeyden aldım. Japon pazarından aldım. Bunun içinden köpek çıktı. Ondan sonra havlusu çıktı. Havlusunun askısı çıktı. Bu çıktı, şampuanlar da çıktı. Ben de bunu böyle el yıkama şeyi olarak kullandım bu yüzden. Ondan sonra işte böyle kullandım, kullandım, kullanmadım. Barbie evde kaldı. Şimdi size Barbie'mi de göstereyim. Şu şekilde. Barbie'nin eşyaları daha var. Şöyle göstereyim. Bir bu var. Bir tane de şöyle bir üstü var. Ken'in böyle olmuş. Daha Ken alamadım. Ken alınca alırım belki. Çok merak ediyorum. Barbie'nin eşyasını da çok beğendim. Şu şekilde yakınlaştırayım. Böyle bir kedisi var. Benim kedimin tüyleri çok güzel. Evet. Şöyle. Şöyle. İşte şöyle gözüküyor. Neyse, ben Barbie'mi yatırayım şimdi. Görünmüyor olabilir pek fazla. Şöyle. Şu şekilde içine ışık tutayım. <clears throat> Şunu bana babam yurt dışından getirmişti. İşte öyle. Sonra ben bunu Tahtakale'den aldım. Böyle değişiyor. Böyle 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 değişiyor. Pil takınca <clears throat> şu şekilde. Benimkinin pilleri yok şu anlık. Ama ben buna pil takacağım. Ben pil takmıştım, çok ses çıkartıyor diye kapattım. Tanıtacağım yani.
<clears throat> Evet, şöyle bir cüzdanım vardı. Onu oturak yaptım. Çiçek şeklindeki tokamı da Chelsea'ye oturak yaptım. Sonra işte şu şekilde şeyler var. Nasıl desem size. Süslerim var. Şöyle bir sehpam var. Ortaya koymadım. Barbie'lerim ayaklarını uzatmıyor. Şöyle de bir ben size göstereyim. Kalem kutumu da şey yap. Neyse anlarsınız oturak. Bunu ben McDonald's'tan aldım. Böyle kalp gösteriyor. Evin filmi çıkıyor. İşte şöyle Barbie'nin şu şekilde bir köpeği var. Ben köpeğin yavrularını bulamadım. Yani bu aslında yavru bir köpek ama annesini bulamadım. İçindeydi, attık herhalde. Şu şekilde de yavrular yaptım ona. Bunlar Kinder Sürpriz yumurtasından çıkıyor. Şunun içerisinde bir şey yaptım. Sonra bu büyük bir ruj. Ama biliyorsunuz ki Barbie zaten büyük rujlar sürüyor. Büyük şeyler sürüyor. Eğer Barbie'nin pijama partisi bölümünü izlediyseniz korkunç bir gece miydi neydi adı? Unuttum. Orada böyle birbirlerine büyük rujlardan sürüyorlar. Teresa ile Nicky. Şimdi size anlatmadığım başka ne kaldı diye bakıyorum. Lütfen anlatmadığım varsa yoruma yazınız. Şunu anlattım değil mi ben? Anlattım. Neyse. Şöyle bir üstü var. Ne dedik buna? İşte atı var. Atını da tanıtayım. Şunu oturak yaptım. Bu kendim demiştim. Tony Barbie'nin atı. Kendim onlara bir tablet yaptım. Çünkü tablet bulması çok zor. Sonra silgiydi bunlar. Ben de bunları kullanmıyordum iki tane. Şey yaptım. Yemek yaptım. Kahvaltı. Şu ne diye sorarsanız yine McDonald's'tan aldım. Arkadaşım verdi. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Ben de bunu rüya evinin şurasına koydum. Bakın. Şurasına yapıştırdım bantla. Sonra Buraya bunu koydum. Buraya Barbie'niz oturuyor. Oradan bakabiliyor. Üstte arkaya da şey olabiliyor. Neyse şimdi ben şunu. Bu bir kutu. Kutuyu yaptım. Bu Chelsea'nin arabası. Tamam. Affedersiniz. Az önce kapı çaldı. Ben birazcık heyecanlıyım ilk videom. Sonra Barbie kutusundan çıkan şeyi. Bu. Bu. Ay düşecek birazdan burada ya. Düşme problemi yaşıyorum. Sonra bakın bunu ben kendim yaptım. Pek olmadı ama neyse. Şöyle bak, Barbie kutusunun önü şeffaftır ya direktman. Ondan bir havuz yaptım. Ben buraya kadar doldurmuyorum. Çünkü kendi falan sokunca çok şey oluyor. Bu Barbie'nin kanadı aldığımda çıktı. Bu yine dayımın kına gecesinde. Böyle kafamızı takıyorduk. Her neyse. Bir tane böyle bir defterim vardı. Bunu Barbie'nin arabası yaptım. Bunu da Chelsea'nin arabası yaptım. İçine giremiyor ama oturuyor. Bunu yine Kinder sürpriz yumurtasından çıktı. Ay. İşte şu şekilde. Bakın işte bu şekilde yere düşmüştü az önce. Durdurdum ve koyayım. İşte şu şekilde size ben Barbie bebek evimi göstermek istiyorum. Ben bunu arkadaşlar tamamen koliden yaptım. Böyle büyük, çok büyük içi derin bir kolim vardı. Onu kestim makasla. Sonra yarısını şu şekilde çıkarttım. Sonra arka kapısını yaptım. Üstüne de diğer yarısını koydum. Arkasından da açık oluyor. Önünden de. Ben böyle daha çok sevdim. Öbür türlü oynayamıyordum tabii ki de. Ben şimdi size ön görünümünü göstereyim. Ön görünümü şöyle. Ben bunu daha süsleyeceğim. Böyle bir çıkışı var. Sonra böyle bir balkonu var. Buradan girişi. Şunu niye kapatmıyorsun diye sorarsanız o dengesini sağlıyor, dik durmasını. Böyle. Burayı ben bir şey yapmadım. Yani bu dengede duramıyordu pek. Düşüyordu hemen. Bunu koydum ben de. Çok işime yaradı. Bu eskiden burada duruyordu. Ama ben de bunu buraya koydum. Zaten ben Barbie'leri çok seviyorum. Barbie ile oynamayı çok seviyorum. O yüzden ben de Barbie bebek evimi böyle yapmaya karar verdim.
Çok ama çok ama çok güzel bir evim oldu. Bu arada ben öyle bir saatlik video çekemiyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız benimkinin süresi 37 dakika 50 saniye. Şöyle bir evim var. Çok güzel bir ev yaptım. Arkadaşımla yaptım. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Başka ne anlatayım size? Lütfen başka bir şey anlatmadıysam yazın altına. İstek video isterseniz ben yapacağım. Ama lütfen ben daha ilk videom olduğu için çok şeyim yok benim. Lütfen Barbie ile ilgili şeyler isteyin benden. Neyse. Şöyle bir durum var şimdi. Ben Barbie'leri çok seviyorum ve minişlerle falan oynamıyorum genellikle. Minişle ilgili şeyler dilemeyin lütfen benden. İsterseniz de ben önce Barbie'nin köpeği ve atından yapmak zorunda kalacağım. Bir de kedisinden. Lütfen. Şimdi siz niye Skipper'la Stacy yok diye sorarsınız. Ben onları da almadım. Dediğim gibi daha acemiyim. Şu şekilde. Ben videomu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha bir dakika, anlatmadığım bir şey daha kalmıştı. Şu halı var ya. Onu yine Barbie'nin şeyinden, kutusundan kestim. Bu marketten aldım. İşte o şekilde. Görüşürüz. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum.